Merhaba, sevgiyle selamlıyorum. Beyin sürekli tepki üretir. Tepkiyle birlikte duygu da çıkar. Yani tepkiler duygularla birliktedir. Duyguların bir enerjisi vardır ve bu enerjiler beyinde birikirler. Eş frekansta oldukları iç organları ya da vücut bölümlerini etkilerler. Bu enerji birikimi yoğunlaşırsa mesela felç olur. Yoğunlaşması dolayısıyla mesela karaciğerde tahribat olur. İşte bir şikayetiniz vardır, gidersiniz, doktor size karaciğerde virüs var der. Veya grip olursunuz, başka bir şey olursunuz. Doktor size iritik der, virüs bulurlar. Bulunan bu virüslerde beyinde biriken olumsuz enerji birikiminin eş frekanslı olarak iç organları etkilemesi dolayısıyla oradaki oluşan hasarın hücrelerin içindeki genetik materyalin bozulmasıyla açığa çıkan bir atığıdır virüs. Yani dışarıdan gelip de bir bulaşma söz konusu değil. Eski bilgiler, yani son 200 yıldır gelişen Batı tıbbından önceki bilgiler, tıbbi bilgiler hep bunu söyler. Derler ki ruhlarınızda ne varsa bedenlerinizde de bu birebir açığa çıkar. Hatta bu konuda bir hadis de var. Ruhlarınız bedenlerinizdir, bedenleriniz ruhlarınız diye. Ancak her şeyi maddi olarak ölçüp maddi olarak gösterme kafasında olan Batı tıbbı bunu anlayamıyor bir türlü. İslam demek teslimiyet demek. Teslimiyet demek olana bitene, yani hayata, insanlara karşı reaksiyon göstermemek, tepki göstermemek demek. Olduğu gibi kabullenmek demek. Çünkü İslami teolojide şark damarından yakın olan varlığı senden var ediyor. Senden var edilen bu varlıkta olan biten senin eserin. Yani tutup da bunlara tepki gösterirsen kendi hakikatine, gerçekliğine tepki göstermiş olursun. Kendi gerçeğine karşı gelmiş olursun. Ama teslim olursan, olanı biteni kabul içinde bakarsan o zaman Aklın devreye girer. Çünkü olumsuz enerji birikimi ve tepkilerle birlikte bilinç düzeyi düşer. Düşen bilinç düzeyiyle duygusallık daha da artar ve biz bu durumda aklımızı kullanamayız. Ama tepkisiz kalırsak nötr bir bilinç düzeyiyle olanı biteni gözlemleyebilir, anlamlandırabilir, fark edebiliriz. Bu farkındalıkla birlikte akıl devreye girer ve bize ne yapmamız gerektiğini söyler. Şimdi sürekli tepkilerle oluşturduğumuz olumsuz duygusal enerji birikiminin beyinden bedeni etkileyerek hastalıkların sebebi olduğu kabul edilirse o halde bir salgın, virütük bulaşma ya da dışarıdan bir şeyin gelip de bizi hasta ettiği teorisi tamamen yanlıştır. Yanlıştır. Ve <clears throat> nedenler değil de sonuçlar üzerine kurulu, sebepler değil de sonuçlar üzerine kurulu Batı tıbbı tahlil ister, tetkik ister, bakar eder, anlamaya çalışır. Maddi gözle kan tahlillerinden anlamaya çalışır. Ama sebebini asla orada bulamaz. Çünkü sebep orada görünmez. Mesela kan şekeri yüksekliğinin sebebi hepimizin bildiği gibi vücudun insüline karşı direnç göstermesi ve pankreastaki insülin üreten hücrelerdeki hassasiyettir. Bütün bunların esas sebebi de beyinde birikmiş olan olumsuz duygusal enerji birikimidir. Direnci o çıkartır. Pankreasın işlevinin bozukluğunun sebebi de odur. Kan tahlillerinde şekerin fazla olması şeker hastalığını gösterebilir ama sebebi açıklamaz. Sebebi açıklamadığı için de sonuç üzerine kurulu olduğundan bir şeker hastalığı asla iyileşmez. Peki nasıl iyileşecek? Şöyle, hasta kendini hasta ettiğini kabul edecek. Hastalığı her ne olursa olsun. Çünkü her insan tepkileriyle birlikte kendini hasta ediyor. Durup dururken hastalık olmaz. Dışarıdan da gelmez. Farkında değilizdir. Çünkü sürekli tepkisel haldeyiz. Bilinç düzeyimiz düşüklüğüne bağlı olarak beynimiz sürekli olarak duygu ve düşünce üretiyor. Haliyle farkındalığımız kayboluyor. Aklımız devreye girmiyor. Aklın devreye girmesi için bilinç düzeyinin en azından nötr olması lazım. Yani duygu durum içermemesi lazım.
200 yıldan önce, 1000 yıl önce, 2000 yıl önce, 3000 yıl önce o zamanın doktorları, hekimleri nasıl hasta olduğumuzu, niye hasta olduğumuzun farkındaydı. İbn-i Sina'nın, Farabi'nin eserlerinden bakın. Öfke demek karaciğer demektir. Öfkenin duygusal olumsuz enerjileri karaciğer etkiler. Biliniyordu bunlar. Üzüntü akciğer etkiler. Yalnızlık akciğer etkiler. Kayıplar akciğer etkiler. Hüzün akciğerin işidir. Bu gerçeğin ışığında tekrar şapkamızı önümüze koyup düşünmemiz lazım. Özellikle doktorlar olarak. Ama maalesef tıp fakültesi ve bütün sağlık sistemi ezber bilgiler üzerine kuruludur. İnanın dünyadaki hiçbir doktor, bakın dünyadaki doktorların büyük bir çoğunluğu hiçbiri bir virüs görmemiştir. Onlar sadece kendilerine virüs adı altında bulaşan bir şeyin varlığı servis edilir bilimsel makalelerle ve onlar buna inanır. İnanır. Hiçbiri gerçekten bunu tespit etmemişlerdir. Bütün sağlık sisteminde bu işler böyledir. Hep ezber üzerine çalışır. Mesela 25 yıl önce hatırlıyorum. Kolesterol ilaçları ilk çıktığında primer hiperkolesterolemi hastalıklarında kullanılır endikasyonu almıştı. Yani sebebi bilinmeyen bir şekilde karaciğerin anormal kolesterol ürettiği durumlarda kullanılması gerekir diye söylenmişti. Ama yıllar geçti ve kolesterolün damarları tıkadığı <clears throat> teorisiyle kolesterol düşürücüler yaygın olarak kullanmaya başlandı. Oysa ki damarın tıkanabilmesi için öncelikle o damarın çeperinin, endotelin hasarlanması, hassas hale gelmesi lazım. Hassas hale gelir ve o hassasiyeti tamir için kan elemanları, kalsiyum, eritrosit, makrofajlar falan ve kolesterol gider oraya birikir. Orayı tamir ederler. Yani esas olay endotelin, yani damar içinin hasarlanmasıdır. Onun da sebebi kolesterol değildir. Kolesterol bir sonuçtur. Kaldı ki kolesterol yapı taşıdır. Beynin temelini oluşturur. Kalsiyum nasıl kemiği oluşturursa kolesterol da beyni oluşturuyor.
Beyin oluşturan bir madde nasıl zararlı olabilir? Mantık dışı bir şey bu, akıl dışı bir şey. Eğer o damarı tıkayan birikimler içinde kalsiyum varsa kalsiyum da zararlı. Değerli dostlarım, anlayacağınız gibi Batı tıbbı tamamen ezber bilgiler üzerine kuruludur. Hiçbir şeyi, yani çoğu şeyi kendileri keşfetmemiştir doktorlar. Hepsi onlara servis edilmiştir. Onlar da bunu kabul etmiştir. Ne adına? Bilim adına. Ve hala öyle yapılıyor. Bilim, tıp bilimi böyle söylüyor, doğrudur deyip baksanıza şu kepazeliğe, rezalete, salgın varmış. Allah aşkına. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.